Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor serisinin ilk bölümüne karşınızdayım arkadaşlar ve kanalımın ilk videosunu çekiyorum arkadaşlar. Kanalı değilseniz hemen yanındaki abone ol tuşuna basıp abone, abone olabilirsiniz kanalıma. Ee, oyun kralı karakterim öyle bir güzel yaptım ki. Güzel değil mi sence? Arkadaşlar karakterimiz böyle Türkay Yıldız. Şimdi ben daha Minecraft yeni şaka. Eskiden çoğu kez oynuyordum. Hayatta kalma olsun. Normal kolay olsun biraz yani kolay olsun. Adı da yaz olsun. Çünkü yaz. Çünkü yazdayız yani. Şimdi Temmuz'dayız. Temmuz'da değiliz lan. Ha Temmuz'dayız aynen. Haziran, Temmuz, Ağustos. Haziran. Aha. O yerde baş. İyi yerde başlattım. Hemen şu ağacı keselim. Hızlı kesiyor çünkü bu son sürüm arkadaşlar. Ben de var yeni çıktı. Eskiden on altı nokta sıfır vardı. Şimdi bir nokta bir nokta üç nokta bir. Son sürüm yani. Son sürüm var. Şimdi tamam, bu kadar bize yeter. Yapmak için. Şunları da hemen oduna çevireceğim. Ve bir tane de kazma yapalım. Bu ağacı aldık. Daha fazla Survivor'ın ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu kanalı hiç bırak. Aldık aldık aldık. Bu eski kanalıma da abone olun arkadaşlar. Adı Abdullah Koç'tur. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim eski kanal. Tam on dört tane şimdi yeter. O kanalı bıraktım. Bunu bırakmayacağım. Adı zaten kötüydü. Kendi adımı koymuştum. Şurayımızı kuralım. Ve iyi ki kumlu bir yer bulduk. Çünkü evimiz full cam olacak. Şaka şaka. O kadar da abartmayın yani arkadaşlar. Bir tarz ev yapacağım. Ve küreğimiz yok, çok güzel.
Toprak iyi ki hemen kırılıyor. Bir de bunda solucan modunu indireyim. Böyle toplayan kumun altından büyücük bir dev gibi solucan çıkıyor. Bizi öldürüyor. Son sürümde bir de renkli yataklar da var. Ee, mesela diyelim ki mavi koyun da var yani. O kesti ya, mavi yatak yapabiliyorsun. Öyle bir modumuz var. Aslında bu mod değil arkadaşlar. Bu Minecraft'ın normal hali. Çünkü son şey sürüm. Evde sık. Evet. Online oynuyorum ya, birisi gelebilir. Ya aşağı düşmeyi hiç sevmiyorum. Bak tam yetiyordu. Şu kaşındı. Tamam. Şimdilik evimiz hazır. Crafting yapacağım ve odun yok. Şuradan ağaç keselim. Odun kesiyorum. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Minecraft çekmek istedim şöyle. Yakında G T A beş videolarının gelmesini istiyorsanız sizden bu videoya beş bin like bekliyorum arkadaşlar. beş bin like gelecek eminim. Şu an like attığınızı hissediyorum. Abone olduğunuzu hissediyorum aynı zamanda. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Oha konulmuyor. Cami. Yapacağız, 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 yapacağız. Seksiyome bir oradayım. Hı, taş çıktı. Dağdayız ya, taş hemen çıkıyor. Taş, taş. Senle fırın yapacağım. Fazladan bir taş toplayalım.
Yakında madene de gireceğiz demir bulmak için tabi. Ben mesela maden yeri biliyorum burada. Videodan önce biraz ne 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 ne. Eskiden Minecraft'ın on altı nokta sıfırda, şimdi sildim. Son sürümü çıktığı için onu yükledim. Öylesine koyuyorum. Esne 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 esne. Takla King yeniliyorsun. Kapı kilidi buralara. Kapı kilidi. Kapı. Psikolojim bozuldu. Pıs, pıs, pıs. Kapı nerede lan? Ah. Çam kapı olduğu için karıştırıyorum bazen. Çam kapı seni sevmedim. Neden neden? Ben de seni sevmedim. Neden? Evimiz böyle, diğer yanlara cam gelecek ve çok güzel olacak. Eşit durumda bak. Simetri hastalarının kafasında karıştırmayacak bir şey böyle. Simetri. Bir crafting alacağım. Yatağım şuraya gelecek. Ee, crafting buraya, fırın buraya o zaman. Yatak da yapmadık harbiden. Şimdi bir tane kılıç yapalım. Kazma daha önemli. Çünkü kılıç ondan. Küreye gerek yok, balta yapacağım. Şu an her şeyimiz hazır. Kürek de yakında yaparız. Zombiler, size Minecraft'ta bilinmeyen şeyleri söyleyeyim. Zombiler neden vurunca kaos diye bağırır? Çünkü kaos istiyorlar. Kaosun ne demek olduğunu bilen arkadaşlarımız vardır. Bilmeyenlere anlatsın. Kaosun şimdi ben ne demek olduğunu iki saat anlatamam. Kum kazmayı çok seviyorum. Kumda yürümeyi de çok seviyorum. Toprakta yürümeyi sevmiyorum. Bir de kuartz bloğunda yürümeyi seviyorum. Bilirsiniz şu kuartz dedikleri mal blok var ya.
Ve odunumuz yok Justin. Odunumuz yok Justin. Kumumuz var, odunumuz yok. Ama işe taş balta düşer. Hmm, taş balta yönünden kesiyor. O şu daha çok büyükmüş yandaki. Oradan madene gideceğiz işte. Oranın madeninde çünkü çok gizemli şeyler oluyormuş. Çok gizemli. on dört tane odunumuz olacak şimdi. Ana elli altı oldu lan. Şaka şaka. Bu da etti. elli sekiz. Bak dedim size elli. Hepsini buraya atıyoruz. Hatta yetmedi aç. Dur dur birkaç. Oha yuh yuh. Şimdi iki saat alacağım mı? He. Şöyle direkt ben koy, tamam. Altı tane yeter abi. Basınç plakası için. Ben basınç plakası skinim çok güzel oldu. Eski on altı nokta sıfırdaki Minecraft'ta da böyleydi. Camları koyalım. Zombiler gelecek şimdi. Kılıcım var. Bir de balta kılıçtan daha güçlü olduğu için. Ve koyun bulamadık. Yatak yapamayacağız ama yine buldum. Şimdi yemek için seni alacağız maalesef. Bak seviyem oldu biraz altta. Seviyesine. Dur eşyalarımı koyup koyun ağlamaya gideceğim. Çünkü ölürsem tüm eşyalarımız gitmesin arkadaşlar. Ölünce tüm eşyalarımız gider yoksa. Şu eşyalarımızı hemen koyalım. Video çek, Minecraft çek. Altı tane camımız oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Koyunu çok seviyorum.
Kırık taş. Kırık taş aslında evin üstünü kapatabiliriz. İyi fikir bak. Abi. Şimdi sandık yapacağım ama odun yok. Ne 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 ne? Neden düştüm? Ben şu an niye basınç plakası yaptım evin dışına? Çünkü yoksa zombiler gidebilir içeri. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama ben görüyorum. Tabii ki görüyorum. Şunları hemen büyük sandıka yapalım. İçine hemen eşyalarımızı atalım. bir, iki, üç, dört odun. Bir tane taş, bir tane taş kazma, beş tane ağaç. Bir de kılıç olsun yanımızda. Ne yapayım? Bakın ölmedim. Öyle yapıyorum ben hep galiba. Aa, canım gidiyor, ölmüyorum. Açtığın deliğe bak. Arkadaşlar şu an oyunu zor moda alacağım ve bin beş yüz normal olsun. Zombi çıkarsa keseriz. Bir zaten zombiler spawn oluyor. Yani mesela şu an buraya geldim ya, şu an şurada şu gösterdiğim yuvarlak yerde zombi spawn olabilir. Spawnlanıyorlar. Bir de bazıları mal, zombilerin madenden çıktığını sanıyorlar. Onlar işte mal kerizler. Velet tabi onların hepsi. Mal keriz veletler. Karakterim artık böyle. Benim server'a gidebilirsiniz. Online oynuyorum. Ve bir videomdan sonra arkadaşlar. Bye bye. İlk videomu çektim. Ulala.